Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta pizza dilimi toplamaya çalışacağım. Sıralama yarışmasında. Ee, şuradan da Colette'i seçeceğim. Colette seçiliyor. Frank seçiliyor. Ondan sonra bir sürü karakter seçiliyor. Bibi de seçiliyor. Bu arada az önceki videoyu neden sildim? Çünkü bayağı bir konuşmada takıldım. O yüzden silmek zorunda kaldım. Yani silmek istedim. O yüzden çok konuşamadığım için, takıldığım için şey oldum. O yüzden sildim yani. Kusura bakmayın o yüzden. Ya bir, bir yürü git Allah aşkına ya. Ya abi yeter ama ya. İki birdir gol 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 gol. Yeter ama ya. Bir ben gol atamıyorum ya. Al sana. Hayret bir şey ya. Ya ba... Ba... Neydi bunun adı ya? Ya! Surge'e bak ya. Surge de hiç umurunda değil ya. Maçı satıyor adam ya. Göz göre göre maç satıyor ya. Hiç yardım da etmiyor ya. Adama bak. İnsan bir yardım eder. Çok saçmaydı ya. Şu Edgar var ya. Edgar'ı ben gücünü düşürürdüm var ya. Hayret bir şey ya. Gücünü niye düşürmüyorsunuz Edgar'ın ya?
Colette son anda var ya. Abi bu ne ya? İlerleyemedim ki. İlerleyemiyorum ki. Çok saçma ya. Aşırı saçma ya. İlerleyemedim ki. Sıralamada on ikiye kadar ilerleyebildim anca. Fazla ilerleyemedim. Dislike video two, subscribe channel. Bunu da söyledikten sonra videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Birazdanki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Clash of Clans videolarına da like atmayı unutmayın. Bugün yani dün attığım ve ondan öncekileri de önceki videoları da beğenirseniz sevinirim. Like atarsanız ve Brawl Stars videolarına da like atarsanız güzel olur. Bundan önceki videolara da like atarsanız süper olur. Bana da destek olmuş olursunuz. Desteğiniz çok önemli. Bunu da söyledikten sonra bay bay.